Ay renklerimiz ne güzel oldu.
Durun.
Dur ben de şöyle yapayım.
Evet.
Baksana. Gene 31 çekiyor.
Ay yine 31 çekiyor ya. Her gün her gün canım zararlı bu kadar ya.
Fa'ya bak.
Ay ne oluyor?
Ortada bir tane şey var. Görüyor musunuz?
Yok.
Onu kazanan kişi alıyor. Bak ben mesela şu an <laughs> Tuana'ya bak ya.
Ben. Benim kafasını buldum.
Hayır yapma.
Ay, Fa en son havada süzülüyordu.
<laughs> Biz de eski rapperlardınız canım ya. Ay sen <laughs> ne yapıyorsun burada? Uzak dur benden. <laughs> Yardım edin. Hala kaçıyorum.
Abi adam burada bile Dead by Daylight oynuyor ya.
Çeyiz attım adamla yemin ederim.
Ben bakayım olacak mı?
Abi ne oluyor?
Abi.
Sen niye orada duruyorsun? Oradaki eşyalar eziliyor. Sen çıkacaksın.
Ha.
Ay durun dur jumpscare.
Adam. Oh!
Ay.
Ne oluyor lan?
Çıkmamız gerekiyor sana. Birazdan katil yollarlar bizi.
Aldık.
Oğlum bütün parayı yemişsiniz.
Vallahi aldı. Vallahi
Hepsini harcamamız gerekmiyor muydu? <laughs>
<laughs>
Abi bakın gerçekten biraz sessiz yani katil geldiğinde ve DBD değil bu. Ben bir tuvaletimi yapacağım.
0 lira topla diyor.
Ben bir tuvaletimi yapacağım. Oh! İmdat!
Kapat kapat.
İmdat! Klostrofobim var benim. Aa!
<laughs> Ne oluyor? Oyuna
Dur.
gel canım.
<laughs>
Ömer gel.
Ay
O taç benim olacak.
Allah kahretsin! Hayır! Abi bende bir şey yok, haksızlık.
Abi aslan.
Dur bekle şunu alayım.
Ananı sikeyim.
<laughs> Herkes kaybetti.
Nasıl gidiyor bak. Abi speedrun atacak Fao baksana. Bak bak nasıl önden gidiyor. Bak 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 bak. Bak bak çok biliyor gibi. Git Fao sen.
Allah aşkına.
Bak Fao ölecek şimdi orada. Fao yaşıyor musun? Fao hayatta mısın? Bak <laughs> saklanmış amına koyayım.
Aref'te 1700 bakın çarpmayın bana.
Koy.
Nerede araba?
Sen yanında abi yanında yanında düz git. Düz abi düz. Topla topla. Yavaş abi yavaş ya. Burada nimet taşıyoruz ya. Ah! <laughs> Ya bak ama.
Ay, imdat. <laughs> Vur abi yerden yüksek.
<laughs> Fao sürükle.
<laughs> Ya.
Fao gel lan buraya. Gel lan buraya. Eğil eğil. Sıkıyorsa eğil lan. Sıkıyorsa eğil lan. Sıkıyorsa. Aa, aa.
Kaç lira?
Hop.
Ay dur be. <laughs> Tamam aşkım.
Aa, anne.
Nasıl ne ses çıkarması?
Aa,
Ya fuck. Para gitti.
aa.
<laughs>
Aa, bu. Lan dönüyorum. Lan.
Abi biri geliyor.
Lan.
<laughs>
Lan. Lan. <laughs> Anne.
400 lira gitti.
Oo canım para bitti.
İşeceğim. İşeceğim. İşeceğim.
Tutmadı.
İşeceğim. Para gitti. Ne kadardı bu, git git bitmedi.
Koşun artık koy.
<laughs> Yok etti bu.
Bir şey daha buldum. Yardım edin. Dönüyorum.
Dur dur ben de tutayım. Benim dur.
<laughs>
Arabayı getir.
Benim koy. Koy. Dur.
Ne yapıyorsun be?
Kaybet.
Allah kahretsin. <laughs> Ya.
Ya.
Tamam.
Şey kapımızı böyle kapattım ama bir şey olur mu?
Nasıl abi?
Bak kapıya.
Dur kırılmasın ha.
Nasıl kapatmış kapıyı? <laughs>
Şey katil bey girmezsen olur mu?
Abi. Abi. Roller coaster amına.
Benim ne oluyor?
Paramız düştü.
O parayı var ya, o parayı.
Abi bunu orada dur dur. Ben Allah.
Ananı sik.
Ben de buldum. Buldum yerini. Ne oldu? <laughs> Perim? Perim? Neyse ben parayı alıyorum, daha önemli.
Tamam Perim sen benle gel.
<laughs>
Gelme. Adam burada, adam burada, adam.
Yok.
Ama bizim canımız bir, dikkat et Perim.
Aa evet.
Bir mi? Durun ben size şey getireyim. Medkit.
Oha, buraya kadar getireceğim.
Oğlum gideriz ya, gideriz, bir şey olmaz.
Getiririm. Yo hayır hayır abi o gidemezsiniz. Durun siz burada.
Gideceğim ben.
Ben gittim.
Ben gideceğim.
Perim ya. Perim. Bir vursam zaten öleceğim. Bir durun. Saklanın şuraya. Saklanın şuraya.
Ben göremiyorum, her tarafım karanlık şu an.
Soluna bak. Ay çok korkunç.
Ben sadece gözümü görüyorum. Bu sesler ne?
Tuana kesin öldü. Arkadaşlar.
Perim nereye gitti? Size kötü bir haberim var diyor Tuana. Dur dur dur. Benim para almadan ay işte.
Ananı sik.
Beni yalnız bıraktınız.
Gerizekalı.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Anne bu ne? Bu ne?
Bir ama.
Oğlum ağzıma bir şey geldi benim. Bu ne?
Canım sesin değişmiş. Ay tipe bak. <laughs>
Ay ay. Abi ne oluyor şu an tam olarak?
Abi DBD sanıyor bu oyunu valla.
Ah ah.
Ay.
Ne oluyor arkadaşlar?
Ah.
<laughs> Ne oldu ki?
Ay.
Ne var sanki? Ne oldu? Ha? Ne olmuş?
Ay.
Canım 98 kuruşu gitti gördüm ben. Allah ceza. <laughs> Ceza kan.
Ya.
Ay bak.
Canım şekerim bak al, bu akşam bir çıkıyoruz ama. Hani.
Aha bıraktı beni.
Ay.
Ben oh.
Yakalarsın daha.
Ah.
Alo. Ne haber kız?
Evet.
Senin de büyük.
Fuat konuş bakayım.
Merhaba.
<laughs> Al işte. <laughs>
Ay Allah'ın cezaları ya. Bak yine ağlam. Zamansızlık ilk başta sandım hep bir kavga. Olsun başkasını buldum.
Ay.
Kafana takma. Kafana tak.
Stres.
Ben araba sürüyorum.
Bak buldum.
Sen onu kullan.
Al bunu.
Tuana da artık eşyaları getir.
Burada var bir tane. Şunu alın. Ya dur bir dur. Ya bir dur. Ya bir dur. Dur Fuat'cığım ben sana yardım edeyim bir tanem. Sen çık oradan. Yürü biraz. Yürümen lazım. <laughs>
E ne oldu?
Dur dur dur.
E ne oldu?
Vurdum ya.
Kapı ne? Bizim makine nerede?
Bizim çanta burada bak.
Faha. Gelsene be. Tuana gelsene be.
Geldim.
Tuana bırak onu bırak onu. Gel. Bir gidip baksana.
Arkadaşlar bizim oyuncak nerede?
Aç şu kapıyı. Şu kapıyı aç.
<laughs> Nasıl geçtin? <laughs> Git. Geri zekalı. Ananı sikeyim.
Ne olur. Dur dur kapıyı.
Ay.
Kapat kapat.
Zamandır.
Tuana küstün mü? Arkadaşlar çabuk gelin. Vazo buldum. 6000 lira.
Ay korktum kız senden. Ah!
Ne oluyor?
Vazo kırıldı, çarpıştık.
<laughs> Ya olsun, televizyon var.
Ya Fao geldi vazoya. Gitti vazoya kafa attı bu Fao ya. Zamansızlık ilk baş.
Kahretsin. Onu çarp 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 yerden yere. Ya
Paramızı yedi. O bir de vurdum bir sürüler. Bir sürü daha.
Allah kahretsin, paralar gitti.
Yine derken şüphe.
Bak sikimi sallıyorum.
Hayır oradan. Hadi şeye binin, ben sizi götüreyim.
Ya eşyalarımızı al.
Aa,
<laughs>
çok tatlısınız.
Bak kaç kaybedin.
Bebişler.
Bak korkunç gidiyorsun.
Girl! Arkadaşlar bu bize geliyor, farkında mısınız? Kalkın.
Evet. Biz duruyoruz ama. <laughs> Tuana iyi misin?
Ay Tuana abartma ya, kalk.
Tuana ya alt üst. Ay, ya seni adam san.
Ananı sikim. Tuana yok.
Tuana. Tuana gidin yazmış. Oyuncağım düştü Perim.
Aa! Ya beni! Ya beni!
Ay bunu da mı aldın?
Abi ağlama.
<laughs>
Onun <laughs>
Arkadaşlar.
Abi dövüş bindi bu vazo ya.
Fao tanıdık geliyor mu vazo ha? Kıçına devirdiğim vazo tanıdık geliyor. Allah belanızı.
Ya git! Fahrettin! İmdat! İndireceğiz.
Ben aşağı atlıyorum, bir dakika taşıyacağım oradan.
Perim devriliyor Perim.
Seni dinleyeceksin.
Oyuncakla vurun o piçe diyor.
Aynen, aynen.
Geliyor. Benimki geliyor. Benimki gel. Fahrettin!
Gel lan buraya. Oy çekici aldı. Ah, ah, ah. Hayır hayır.
Hadi.